Cengiz abi. Cengiz abi çaya bekliyorlar. Çaya geçelim. Musa! Musa! Çaya bekliyorlar. Çaya çaya.
Ya kapıyı vurma, orası çok şey ya.
Ha hocam oynar.
Nasıl kalkıyor gel.
Oğlum hocam mecbur açacak hocam. Ha. Ha. Musa. Oh. Musa. Oh. Bu ocağın kenarı ocağı aç.
Geç abi sen geç, geliyor. Evet sevgili dostlar. Tırpanımızı yaptık. Şimdi kahvaltı zamanı. Şöyle de etrafımızı sizler için gösterelim.
Bir de gerek var mı? Fındık nasıl diye bakacak olursak bazı yerlerde hakikaten fındık hemen hemen hiç yok gibi buralarda. Ama çok iyi olan yerler de var sevgili dostlar. Şimdi şurada ocakta diken kalmış. Olsun. Ama biz gene fındığı göreceğiz. Şu anda ben şahane görüyorum ama aleyna aleykümselam. Hoş geldiniz yayınımıza. Çok kahvaltı var şimdi. Misafirlerimiz var. O yüzden kısa bir yayın olacak. Devam edeceğiz birazdan yayınlarımıza sevgili kardeşlerim. Sefalar getirdiniz hepiniz. Hoş geldiniz. Ve manzaralarımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, esen kalın sevgili kardeşlerim. Evet, tırpan yapılınca bu şekilde tertemiz oluyor. Yukarıda tırpan yapılmamış yerler var, görüyorsunuz. Aleykümselam, hoş geldiniz hepiniz yayınımıza. Ayrı ayrı. Kısa bir yayın yaptık. Şimdi tekrar izleyebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Şimdi hemen atıyorum. Ordu İkizce burası. Sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum. Tırpan yaptık biraz. Tırpan çekimi yaptım. Şimdi fındık bahçelemeye devam edeceğiz. Onu çekeceğiz inşallah. Hoşça kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.